Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yağlı kağıtta e, tavada tavuk kızartması yapacağım. Öncelikle büyük butlardan etlerini ayırdım. Küçüklerini ellemedim. bir kiloya kadar e, bagetimiz var. bir çay kaşığı kadar karabiber koyuyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Biraz daha koyabilirim. Bir buçuk tatlı kaşığı oldu. Bir tatlı kaşığı kekik koydum. Biberim çok acı olduğu için bir çay kaşığı kadar biber koydum. Bir çay kaşığı kadar et baharatı koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar e, tatlı kaşığı kadar kaju baharatı koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığı da toz biberimizi koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı koyuyorum. Ve tavuklarımızı karıştırıyorum. Ben bugün hemen acil yapıyorum ama normalde tavukları e, sabahtan e, soslayıp ya da akşamdan soslayıp akşam kızarttığınız zaman daha bir lezzet katıyor. Evet, sosladık tavuklarımızı. Evet, döküm tavamın üzerine şimdi yağlı kağıdı koydum. Hafif buradan da bükeyim. Tavuğumuzu şimdi koyuyoruz. Evet. Tavuğumuzu düzdük. Ben her zaman için tavuk kızartmalarında soğan doğrarım. Çok güzel lezzet veriyor. Ve soğanı yemesi de çok güzel oluyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunu ocağımızın üstüne koyuyoruz. Kısık ateşte kızartacağız. Evet. Tavamızı ocağımızın altına koyduk. Şimdi büyük gözünde ocağımın altını kısıyorum. Ve kısık ateşte kızartıyorum. Evet, şimdi hafif çeviriyoruz. Ocağımın altını da açtım. Normalde kısık ateşte daha güzel kızarır ama belki hem tavanız batmıyor hem de yaptığınız zaman anlarsınız, çok lezzetli, müthiş bir tavuk kızartması oluyor. Evet, şimdi biraz altını açtım. Ee, ama kısık ateşte daha güzel olur. Evet, tavuğumuz kızardı. Bakın, altını da üstünü de nar gibi kızarttım. Ve çok güzel oldu.
Evet, ocağımın altını kapatıyorum şimdi. beş dakikada şurayı bir daha çevireyim. Daha güzel kızarsın, nar gibi olsun. Çok felaket olmuş. Evet, beş dakika daha kızartalım. Ocağımın altını kapatacağım beş dakika sonra. Evet, şimdi yağlı kağıtta tavuğumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Yağlı kağıtta tavuğumuz pişti. Çok nefis oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Hemen şu güzel